Brawl Stars'ın yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bir karakter hariç bütün karakterlerimiz 550 kupa ve üzerinde. O bir tane 550 kupa olmayan karakterimiz hangisi? Tabii ki de Gale. Bugün sizlerle birlikte Gale'ı da 550 kupaya ulaştırmaya çalışacağız arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Gale hariç bütün karakterlerimiz 550 kupa ve üzerinde. Yani 549'da geneli de işte 550 diyelim biz onlara. Çünkü 550 kupanın üzerine çıkarttık. Fakat yıldız gücüne dönüştüğü için 549 kupaya düştü. Şimdi Gale'ı yükselteceğiz. 7. seviye yapacağız. Ve 550 kupaya ulaştırmayı deneyeceğiz. Hemen yükseltmeyle başlıyoruz. 20 altın, 35 altın, 75 altın, 140 altın, 290 altın. Şu anda kaçıncı seviye? Maalesef ki 7 yapamıyoruz arkadaşlar. Aslında 7'yi şu şekilde yapabiliriz. 7 olsun istiyorum çünkü. Güç puanlarımız var. Güç puanını Gale'a dağıtarak 7 yapabiliriz. Yani kutulardan aksesuar da çıksın istiyorum. Onaylayalım. Evet, 204 oldu. Bir tane daha güç puanımız olması lazım. Önceki sezondan kalma 125 güç puanı. Keşke ilk başta bunu verseymişiz. Neyse bakalım, şimdi verelim. Neredesin Gale? En altlarda olması lazım. Heh, buldum, tamamdır. Evet, artık 7. seviye yapabiliriz. Bir tane 150'lik varmış. Onu da yapabiliriz. Bu arada bizim burada kutularımız varmış. 4 tane kutumuz varmış. Hemen açalım arkadaşlar. Daha yeni görüyorum. 99, 26, 11, 12 falan filan. Haydi bir karakter istiyoruz. Gelir mi? 42 altın dedi, bir ihtimal. Eşya jetonu da vermedi. Çok güzel. Maalesef ki alamadık arkadaşlar. Hemen bir sonraki kutumuzu açalım. Haydi bakalım, ne diyorsun? 63 altın dediğine göre büyük ihtimalle. Aa, eşya jetonu aldık. Yine güzel. Ve 30 tane de güç puanı aldık. Bu 30 güç puanını acaba neye dağıtsak? 7 olmayan karakterleri dağıtmak istiyorum. 7 olmayan şu an bizde ne var? Fang 7, Belle 7, Bale 7. Onun dışında Leon 7 değil. Leon'a dağıtabiliriz aslında. Hadi Leon'a dağıtalım. Onayladık. Tamamdır. Onun dışında bir tane daha büyük kutu kaldı. Hadi onu da açalım. Lütfen bir karakter ver artık. 101 altın dediğine göre ümitlerimiz tükenmiştir. Maalesef ki bu videoda da karakter alamadık. Burada bir tek 150 güç puanımız kaldı. Onu da başka bir zaman bir karakter çıktığında ona dağıtabiliriz. Şimdi Gale neredesin? Hemen seni biz bir alalım. Seçtik. Yükseltme işlemini de yapalım. 480 altını verdik ve Gale'ı 7. seviye yaptık. Haydi bakalım, tek hesaplaşma modunda Gale'a kupa kasmaya başlayabiliriz artık.
Evet, şu anda 500 kupası var. Umarım kupa kasacağız diye kupalarını harcamayız. Başlıyoruz. Video şeyi nereye gitti ya? Heh, videoyu şöyle sağ taraflara alalım. Bir kaza bela çıkmasın. Şu anda 4680 gücümüz var. Oo, oo arkadaşlar. Neler oldu? Oyun mu dondu? Ne oldu? Anlamadım ama çok kötü oldu. Direkt öldük yani. 6 tane kupayı da kaybettik. Colt bir anda çıktı saklandığı yerden, bizi hacamat etti resmen. Evet, fazla da yaklaşmadan uzaktan uzaktan sıkmak istiyorum Rosa'ya. Şu an can dolduruyor. Canını doldursun. Acaba nereden gelecek o da belli değil. Evet, çok güzel. Canı az. Alabiliriz. Alamayabiliriz. Bilemiyorum. 728 can. Çok güzel aldık ama yükünü biz kapamadık. Maalesef ki yükünü Jessie'ye kaptırdık. Oo, git git git. Oha! Şaka gibi. Jessie'nin iki vuruşuna gittik arkadaşlar. Biz bu Gale'e kupayı biraz zor kasacağız gibi gözüküyor. Yani çok saçma şekillerde öldük. Hele ilk ölüşümüz var ya, cidden koydu biraz. Colt saklandığı yerden bir çıktı. İki tane atış attı, öldük. Son oyunda da Jessie'nin iki tane atışını öldük. Bakalım burada ne olacak? Şöyle artık çimenleri kontrol ede ede gitsem daha iyi olacak gibi. Ortada biri var mı? Bir varmış. Fakat şu anda oyun biraz donuyor. O da bize biraz sıkıntı yaratıyor. Evet, ortada. Hadi alırız biz seni. Özel gücünü atmasın. Özel... Arkadaşlar bu Gale'da mı bir sıkıntı var anlamadım. Çok çabuk ölüyoruz ya. Aa, çok saçma şekillerde ve çok çabuk bir şekilde ölüyoruz. Mike öldürdü bu sefer de bizi. Neyse, yeni oyunumuza başlıyoruz. Evet, o gelecek. Çok güzel. Bir daha vuralım. Ah, biz ona vuramadan o bize vurdu. Ah, yine vuramadık. Canımız da azaldı. Ulan yine vuramadık. Çok saçma şekillerde. Çok güzel. Jessie'yi aldık arkadaşlar. İlk kill'imizi aldık herhalde. Gerçi az önce de bir kill almıştık da oyun donma lütfen, donma ama ya.
Evet. Arkadaşlar oyun donuyor ve bu olay çok sıkıntı yaratıyor. Az önce zaten ilk ölüşümüzün sebeplerinden biri de oyunun donmasıydı. Umarım bir daha donma yaşamayız. Yavaş yavaş kutularımızı kasıyoruz. Orada bir Barley var. Git de. Hayır. Hayır, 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 hayır. Çok kötü öldük be. Çok kötü öldük. Aksesuarını kullanmasa oradan biz güzel bir şekilde çıkabilirdik ama aksesuarını kullanacağını hiç hesap edemedim. Yavaşladık ve çıkamadık, öldük ama yine kupamızı kastık. Bu videoda biraz şanssızlıklar yaşıyoruz arkadaşlar. Yani diğer videolarda yine güzel derecelerde kupaları kasabiliyorduk. Fakat bu video biraz şanssız ilerliyor bizim için. Haydi güzel, bayağı bir vurduk. Oo, o da bize vurdu ama. Evet. Yani bodoslama girdiğim için maalesef ki yine öldük ve 6 kupayı yine kaybettik ve şu an ben çıldıracağım arkadaşlar. Cidden çıldıracağım. Frank'ten kaçayım derken sen diye yakalandık. Maalesef ki şu an 500 kupanın altındayız. Amacımızın doğrultusunda olmayan davranışlar yapıyoruz. 550 kupa yapabilecek miyiz? Bakalım göreceğiz. Aslında Gale güzel bir karakter. Herhalde ben oynayamıyorum. O Brock da oradan bizi darlıyor. Brock herhalde bizi bırakmayacak. İkibi sıktık diye adam öcünü almaya çalışıyor. Of, çok fena geçirdi. Biz de ona vurduk. Adamın attığı her şey tam isabet bize geliyor ya. Şaka gibi. Dibine girip alabilir miyiz? Alabilir miyiz? Haydi, çok az canı kaldı. Alırız. Hayır. Hepsi boşa gitti. <laughs> Vuruşlarımı çok boş şekilde kullandım. Adam tam isabet nasıl denk getiriyor ya? Şaka gibi. Tamamdır, özel gücümüz de olduğuna göre buradan uzaklaşabiliriz aslında. Canımız azaldı zaten. Bak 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 yaptığına bak. İyi bir tanesi bile ulaşmadı arkadaşlar. Güzel oldu diyebiliriz. Of, çok kötü vuruyor. Git be, git be.
Ah Brock ah, yaktın bizi. Brock canımızı indirdi. Max de oradan çıkıp bizi öldürdü. Neyse, yeni oyunumuza girelim bakalım. Şimdi biz bu Gale'a 550 kupa kasacaktık fakat videomuz 10 dakikaya yaklaştı. Daha 500 kupadan bile çıkamadık. Şu anda 500 kupadayız. Şaka gibi cidden. Neyse, artık diğer videolarımıza daha iyi hazırlanıp 550 kupaya kasabiliriz. Yukarıda bir Leon var. Aşağıda bir Mike var. Yine aralarda kaldık. Şu oyunda arada kalmak cidden çok sıkıntı. Bu arada Leon'u alabilir miyiz? Bak Mike, uzaktan uzaktan sıkma bize, ayıp edersin. Hayır, canım çok az. Git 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 be, git be. Abicim sen Leon'sun. Sen uzakçı olmaman lazım. Yakıncısın sen. Uzaktan bizi nasıl öldürebiliyorsun? Ben çok bilendim arkadaşlar. Şu anda en azından 500 kupadan düşmüş olmayalım. Şu an 494 kupadayız. Şaka gibi, cidden şaka gibi. Şu anda herhalde ben Gale'ı oynayamıyorum arkadaşlar ya. Yani Gale'ı sona bırakmamın sebeplerinden biri de bu. Haydi git. Alırız biz seni. Çok uzaklaştırdık. Az daha yakınlaşsaydı iyiydi. Evet, büyük ihtimalle şu taraflarda. Allah Allah, burada yok. Kaçırdık adamı ya. Evet, o öldü. Oo, çok güzel, çok güzel. İkisi de öldü. İkisinin yükü de bize kaldı. Gayet güzel oldu. En azından üçüncü olalım arkadaşlar. Üçüncü olursak 500 kupaya tekrardan bir dönüş yapmış oluruz. Evet. Ulaştıramadık. <laughs> Neyse bakalım. 4 tane yükümüz var. Şunu da alırsak 5 yükümüz olacak. Bir kişi daha öldü. En azından üçüncü olmak istiyorum bu şeyde. Bu maçta. Son bir kişi kaldı. O da ölürse üçüncü olacağız. Fakat şurada şey var mı ki? Olsa zaten bizi öldürürdü. Çok gereksiz bir hamle yaptık. Bakalım şuralara şöyle tarıya tarıya gidelim. Oo kankam, neler yapıyorsun? Üçüncü olamadık. Şaka gibi. Vallahi şaka gibi. Üçüncü olamadık. Bir kupa eksilttik arkadaşlar. Yani elimden bu kadar geldi. Gale karakteriyle oynayamadığımı anlamış bulunuyorum şu anda. 550 kupa yapacağız dedik. 499 kupaya düşürdük. Sağlık olsun bakalım. Videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.